Küre Meslek Yüksekokulu öğrencileri geliyor. Okulu birincilerinde. Sivil Havacılık Meslek Yüksekokulu'ndan Eda Baltacı. Abana Sabahat Mesut Yılmaz ödüllerini vermek üzere
Okula girmeden önce de resim yapıyordum. E tabi bunun bir bilgisini öğrenmek istedim. Bilgisiz bir şey olmuyor. Bilgi çağı. Allah'ın gençler, gençler gençliklerinin kıymetini bilsinler. Balkon geniş benim. Balkonda resim yapacağım. Okumanın yaşı yok ama
Okulu'ndan Nurtaç Hazal Coşkun.
gençler her şeyi gençliklerinde yapmaları lazım.
Ilgaz Meslek Yüksekokulu'ndan Kübra Ulu.
Bu işler pek benim yaşıma geldikten sonra zor yani.
Çatalzeytin Meslek Yüksekokulu'ndan Öznur Bulut.
Zorlanmaz mıyım ya?
Devrekani Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği.
Hastalandım, hastalandım.
Üniversite sınavına girdim. Kastamonu Üniversitesi'ni kazandım. Fen Edebiyat Fakültesi Felsefe bölümünü. Ee, birincilikle bitirdim. Ve büyük bir zevkle, aşkla okudum ve şimdi bitti diye çok üzülüyorum. Herhalde yüksek lisansla devam edeceğim. Çünkü bence hayat bir okul. Bizler o okulun ebedi öğrencileriyiz. Yani gençler ellerinde fırsat varken okusunlar sonuna kadar. Sonra yaşlandıktan sonra ukde kalıyor insanın içinde. Ama o ukdenin de ölüme kadar gitmesine de izin vermemek gerektiğine ben inanıyorum. Kaç yaşında olursak olalım bir fırsatı bulduğumuz anda okumamızı bitirebiliriz, devam ettirebiliriz yarım kalmışsa eğer. Devam ettirebiliriz diye düşünüyorum.